Merhabalar sevgili boğalar. Güneş, ay ve yükselen burcu boğa olan arkadaşım bir Ocak iki bin yirmi dört haftası için karşınızdayım. İnşallah iyisinizdir. Ee, dilerseniz bu videoya beğenerek, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olarak da destek olabilirsiniz. Katıl butonundan da desteklerinizi bekliyorum sevgili boğalar. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizler için kapatmış olduğum fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum değerli dostlarım. Evet değerli arkadaşlarım, şu an Boğa burcu bu videoyu izliyor musun? Çevrenle paylaşıyor musun? Daha çok izleyiciye e, ulaşabilmek, önerilen videolar arasına girebilme şansımı siz değerli dostlarım sayesinde elde edeceğim. Kıymetli desteklerinizi bekliyorum. Bir yüzleşme var. Gerçeğin başka yüzleşmesi gibi aslında. Bu bir erkekle yaşanacak bir yüzleşme sevgili Boğa burcu. Hazır mısın yüzleşmeye? Kendinde bu gücü hissediyor musun? Eğer hazırım diyorsan bu hafta karşılaşma, belki de kozlarınızı paylaşacaksınız bu beyefendiyle. Kimden uzaksın? Aileden birileriyle uzak hissediyorsun kendini. Onlardan soyutlamışsın ya da anlaşamıyorsunuz. Düşünceleriniz farklı. Uzaklaşmışsın bu kişilerden. Uzaksın zaten. Belki de aynı yerdesin. Ama düşünceleriniz farklı olduğu için kendini onlardan ayrı görüyorsun. Uzakta hissediyorsun. Bu hafta e, bu uzak olduğun kişiler sana çok yakın olacaklar. Bir araya gelmenizi sağlayacak bir neden ya da bir olay, belki de hayırlı bir olay var. Çünkü bir araya geleceksiniz. Belki de eski defterleri kapatacaksınız. Eski konuşmaları, her şeyi artık bir tarafa bırakacaksınız. Birbirine sarılan insanlar var. Yani aileniz sizin kıymetinizi ya da siz onların kıymetini anlayacaksınız. Bir şekilde bir araya geliyorsunuz. Belki bu eşinizin de ailesi olabilir. Yani aile bağlarınız çok güçlenecek sevgili Boğa burcu. Siz bile şaşıracaksınız. Uzun zamandır görüşmediğin insanlar var aralarında. İstediğin bir yolculuk var. Çok iste, çok istiyorsun gitmeyi.
O ya da Ö harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde böyle bir kişiden haber alacaksınız. Böyle duygusal bir haber ama. Yani sizi oldukça duygulandıracak. Belki de güzel bir teklif alacaksınız böyle bir kişiden. Çok mutlu olacaksınız bu teklifle. Sevdiğiniz birisi. Dünün tüm problemleri dünde kalmış aslında sevgili boğa. Bunun da aslında farkındasın. Kabul edeceksin. Nasihat eden kişi var. Çok fazla nasihat ediyor. Aslında sizin kötülüğünüzü düşünmüyor. Sizin iyiliğinizi düşünüyor. Lütfen söylediklerine dikkat kesilin. Bu kişi bu hafta sizi uyaracak. Bu ayar, bu uyarıları göz ardı etmeyin. Pişman olabilirsiniz. Unuttuğunuz bir borç var. Ödemediğiniz. Bu borçla ilgili bir evrak gelecek evinize. Unuttuğunuz önemli bir oran ama önemli bir miktarda. Biraz canınız ona sıkılabilir. Ya da ailedeki kişilerin de borcu olabilir. Sizin olmayabilir. Bunu öğrenebilirsiniz. Çok fazla yollarınız var sevgili Boğa burcu. Çok fazla kişiyle görüşeceksiniz aslında. Görüşmek istediğiniz, buluşmak istediğiniz kişiler var. Onlarla bir araya geleceksiniz. Güzel şeyler söyleniyor arkanızdan sevgili Boğa burcu. Güzel şeyler kulağınıza gelecek sizinle ilgili. Hayatınıza aslında şu zamana kadar giren insanların sizi ne kadar değiştirdiğini fark etmişsiniz. Bu hafta bunu daha iyi anlayacaksınız. Kardeşiniz mi, ablanız, abiniz mi? Bir e, taşınması var. Başka bir yere gidiyor bu kişi. Başka bir şehre ya da başka bir ülkeye gidecek. Bir ayrılık var. Hüzünlü bir ayrılık. Ama e, küs ayrılmayın lütfen. Eğer küsseniz konuşun kardeşinizle. Çünkü e, uzaklara gitme durumu var. Uzun bir zamanda dönmeyi düşünmeyebilir buradan. Bakın resmi bir yerle ilgili çok büyük sorun var sevgili Boğa burcu. Bu sorunu bir an önce çözmeniz gerekiyor. Bir parayla ilgili bir para meselesi, bir ceza da olabilir bu. Bu cezayı bir an önce ödemelisiniz.
Yani bir işten bir sonuç mu bekliyorsunuz? Bir sınava girdiniz, onun sonucunu mu bekliyorsunuz? Bununla ilgili bir haber, bir güzel, olumlu sonuç alacaksınız inşallah. Postacı çıkmış. Haber geliyor. Ailede kim atanmak istiyor? Uzaklara gitmek istiyor. Okumak için ya da iş için. İnşallah bu gerçekleşecek. İlerliyor artık çünkü bu kişi çok fazla beklemiş. Haber alamadığınız kişi kim? Bu kişiden de haber alacaksınız. Uzun zamandır haber alamadığınız, merak ettiğiniz bir kişi. Çok özlemişsiniz. Uzaktaki bir arkadaşınızla ilgili çok yanılgı içerisindesiniz sevgili Boğa burcu. Sizi kandırıyor ya da yanıltıyor söyledikleriyle ilgili. Ailede tanınmak isteyen ya da tanınan birisi mi var? Bu kişiyle ilgili bilmedikleriniz var, öğrenmedikleriniz var. Bu hafta onu öğreneceksiniz. Onunla ilgili çok fazla dedikodu var. Bu hafta aslında fedakarlık yaptığınız bir kişi ya da kişiler var. Onlarla ilgili ne kadar zaman harcadığınızı, neden bu kadar fedakarlık yaptığınızı çözeceksiniz. Bir şeyleri fark ediyorsunuz. Yani boşa geçen bir zamanmış gibi. Onlarla yaşanan bir olay sonucunda aslında bunu öğreneceksiniz. Fark edeceksiniz. Bir anlaşma ya da bir sözleşme ile ilgili bir pişmanlık var e, ya da yanıtılmaya çalışabilirsiniz sevgili Boğa burcu. Aman dikkat, imzaladığınız şeylere dikkat edin. Çünkü bir karışıklığa gidecek gibisiniz. Alelacele imzalanan bir evrak ya da imzalatılmaya çalışılan bir belge sizi büyük bir e, pişmanlık yaşatabilir. Maddi kayıplar verebilirsiniz sonrasında. Hiç beklemediğiniz yerden, hiç beklemediğiniz bir kişiden teklif gelecek. Yalnız mısınız? Hiç konduramadığınız bir kişi, şu an bile tahmin edemediğiniz bir kişiden geliyor. L harfi çıkmış isminde ya da soy isminde.
Ailede birinin de boşanması e, gerçekleşebilir. Boşanmak isteyen birileri var. Ayrılmak isteyen. Onların ayrılığı da ama oldukça hmm, tartışmalı bir boşanma. İkinci kez evlenen de biri var. Hem de çok hızlı bir şekilde evliliğe karar verecek. Hatta hiç düşünmeden bu imzayı atacak bir kişi. İnşallah mutlu olurlar. İlk evliliğinde yaşadığı sorunları ikinci evliliğinde yaşamaz bu kişi. Ama size nasihat eden kişinin söyledikleri çok doğru. Sizi doğru yola sevk etmeye çalışıyor. Kulaklarınızı kapatmışsınız, dinlemek istemiyorsunuz ama duyarsanız, dinlerseniz hayrınıza. Eşinizin e, maddi durumuyla ilgili sıkıntıları var. Evli misiniz sevgili Boğa burcu? Maddi sıkıntıları var. Ve kendi ailesiyle de çözemediği problemleri var kardeşler arasında. Ve bu problem bu hafta daha fazla konuşulabilir aile içerisinde. Aman dikkat, sakin olmakta fayda var. Bir de torun geliyor sevgili Boğa burcu. Torun haberi alacaksınız inşallah. Güzel bir haber alıyorsunuz. Evet sevgili boğalar, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için, zaman ayırdığınız için en önemlisi. Evet, bir Ocak iki bin yirmi dört yılının kartı. Bu haftanın kartı Aşıklar. Bir seçim zamanı diyor. Bu seçim e, gerekliliğinden bahsediyor aslında. Seçenekler sunulabilir bu hafta size. E, devam ettiğiniz yol ile bilmediğiniz bir yol arasında bir seçim yapacaksınız. Birisi çok riskli, birisi de şu an yaşadığınız bir hayat. Bu seçim e, sizin için çok önemli olacak. O yüzden hızlı karar almayın lütfen bu seçimi yaparken sevgili Boğa burcu. Çünkü eğer doğru seçim, duygularınızla seçim yaparsanız Doğru seçim yapacaksınız. Yani duygularınıza dinlemenizi tavsiye ediyor aslında. Belki iş hayatınızda, belki özel hayatınızda. Yani bir e, bu yapacağınız seçim sonrası uyum e, sürecine gireceksiniz. Yani başarılı işlere imza atacaksınız. Belki de uyumlu bir birlikteliğe adım atacaksınız. Mutlu bir ilişkiyi başlatacaksınız özel hayatınızda. Yani yapacağınız seçim de tek dikkat etmeniz gereken nokta verdiğiniz sözler. Yani bu seçim arifesinde verdiğiniz sözleri yerine getirmeniz çok önemli. Ve başkalarına zarar vermemesi çok önemli. Bu verdiğiniz sözlere sadık kalırsanız şu an yaşadığınız, belki kimlerle uyumsuzluk yaşıyorsanız aşk hayatınızda, iş hayatınızda, okul hayatınızda, aile hayatınızda ne ile ilgili sorun yaşıyorsanız bir uyum sürecine gireceksiniz. Bu seçiminizde de dürüstlüğünüzün karşılığını göreceksiniz inşallah. Yani sizi derinden etkileyecek bir seçim aslında. Şimdiki yaşam tarzınızdan belki ayrılmak durumunda kalabilirsiniz. Ama mutlu olacağınız, kendinizi iyi hissedeceğiniz, huzurlu hissedeceğiniz ve uyumlu hissedeceğiniz bir çevreye de ya da bir ilişkiye ya da bir işe de adım atmış olacaksınız. Belki bir bu okul değişikliği de olabilir. Belki bir ev değişikliği de olabilir. Ya da ailede olan bir değişiklik olabilir. Ama sizi mutlu edecek bir değişiklik olacaktır. Yani yeni bir şeyi keşfetme şansını da yakalayacaksınız inşallah. Kendinize iyi bakın efendim. Kanalımda kalın, esen kalın, hoşça kalın.